İlk olarak yirmi altı Mart'ta Sarıyer Garipçe'de, ardından yirmi sekiz Mart'ta İğneada açıklarında iki mayına rastlandı. Bu mayınlar Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın S A S timleri tarafından etkisiz hale getirildi. Sizce bu mayınların dört yüz yirmi tane mayın ifade ediliyor açıklamada. Hepsinin aynı anda çıpalarından koparak Karadeniz'de sürüklenme ihtimali ne kadar doğru ve siz bu ihtimali nasıl değerlendiriyorsunuz?
sekiz günde gelmeleri mümkün değil. En az yirmi yirmi beş gün alması lazım. E, bu mayınlar demek ki bir NATO gemisi tarafından bırakıldı, bir ticaret gemisi tarafından bırakıldı. E, akla hayale sığmayan şeyler. Bir kere başlangıcı yanlış. Başlangıcı on sekiz Mart'ta bu mayınlar kopmuyor. Bu mayınların kopmuş olduğu ve dolaştığı on sekiz Mart'ta tespit ediliyor. Bu dört yüz yirmi mayının kaç tanesinin koptuğunu da bilmiyoruz. Yani kaç tanesi koptu, hepsi mi koptu, on tanesi mi koptu, yüz tanesi mi koptu, onu da bilmiyoruz. Demirli mayınların bu şekilde bir fırtınada kopması çok mantıklı değil. Yani bu mayınların normal şartlar altında kopmuş olma ihtimali çok zordur. Şimdi şöyle, bu çok nettir. Bir kere şunu, şunu açıklıkla söyleyeyim. bin dokuz yüz yedi Lahey Sözleşmesi'nin yedinci protokolünde mayınların ne şekilde kullanılacağı ve bu şekilde kullanılmadığı takdirde bunun bir savaş suçu olacağı açıkça yazmıştır. Eğer envantere kaydetmemişseniz ve bunları serbest bırakmışsanız üstüne üstlük serseri mayın haline dönüştürerek kirletme yapmışsanız bu da bir suçtur. Diğer yandan bu mayınları usulüne uygun döktünüz. Demirli mayınları döşediniz çıpalarıyla birlikte. Bunları döşediniz. Eğer kopma durumu olursa her ihtimale karşı kendi kendini etkisiz hale getirme mekanizmaları olmalıdır. Mayınları serbest bırakmak suçtur. Kendi kendini etkisiz hale getiremeyen mayınları kullanmak suçtur. Tarafsızlara ve sivillerin haklarını, canlarını, mallarını gözetmeyen e, mayınlama yapmak suçtur. Burada Ukrayna çok ciddi bir savaş suçu işlemiştir.
bin dokuz yüz seksen dokuzda bir balıkçı teknesine isabet etmişti. Daha doğrusu ağlarına takılmıştı bu mayın ve dört balıkçımız hayatını kaybetmişti. Hatta tekneleri altmış metre kadar yukarıya fırlamıştı. Ve yine daha da geçmişti. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Libya menşeli bir ham petrol taşıyan geminin çarpışması sonucu günlerce Kadıköy açıklarında o gemi yanmıştı. Ve bunun bir mayının isabet etmesi düşünüldüğünde hem çok ciddi bir doğa E, olayı yaşanır. E, Boğaziçi'nin oldukça e, petrollerin karışmasıyla beraber çok büyük ciddi bir kirlilik meydana gelecek. Fakat bu mayının kime ait olduğunu sadece onların envanterlerine bakarak mı illa görmemiz lazım?
Şimdi işte burada çok ciddi bir sorun var. Mesela biz e, modern bir devletiz, gelişmiş bir devletiz ve NATO üyesiyiz.
Bizim şimdi envanterimizde ne olduğu kayıtlarımızda bellidir ve bu kayıtları da biz NATO ile de paylaşırız. Her NATO ülke üyesi devlet gibi. Onun için bu mayınların bize mi ait olduğu, başkasına mı ait olduğu konusunda bir şüphe olmaz. Ama bunlar böyle değil ki. Bunlar envanterin, envanteri yırtsalar, yok etseler hiç kimse bulamaz. Ama biz biliyoruz ki uluslararası e, envanter e, tahminlerinde Rusya'da ve Ukrayna'da bu mayınlardan var. Daha önceden de vardı. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri var. Ve bir kısım mayınlar Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra zaten orada kaldılar. Şimdi iki bin yirmi iki başı itibariyle demek şu demektir. Yani bunlar gerçekten kandırmaya çalışıyor. iki bin yirmi ikiden önce bizde vardı da başında, başından itibaren yoktu diyor yani. Rusya dökmüştür bunu diyor. Şimdi Rusya'nın dökmesinin hiçbir anlamı yok. Eğer Rusya zaten orada mayın dökmüş olsa kendi bacağına sıkmış olur. Neden? Çünkü orada Rus gemileri var. Şimdi böyle serseri mayınları döşeyecek ve atacak. E, gemiler nasıl harekat, harekat icra edecek orada? Mümkün değil. Kıyı Rusya'nın çıkarma yapmayı hedeflediği kıyı. Çıkarma yapmayı hedeflediği kıyıya mayın niye döksün?
Ee, Rusya'nın yaptığı açıklamaya göre dört yüz küsuratlı bir mayından bahsediliyordu. Peki sizce bu e, mayınların sayısı hakikaten Karadeniz açıklarında dört yüz yirmi kadar e, olabilir mi?
Şimdi onu, onu işte hiç kimse bilemiyor. dört yüz yirmi tane mayın dedi Rusya. Şimdi biz bir tek dört yüz yirmiyi biz oradan duyduk.
Evet.
Bu Ukrayna'da kaç tane mayını döktüğünü de söylemiyor. Şimdi bir de inkar ediyor. Şimdi bu e, çok uzun seneler Karadeniz'de başımıza bela olacak. Son derece sorumsuz, son derece umursamaz e, ve son derece e, ciddi bir suç işlenmiştir.
E, biz Türkiye Cumhuriyeti e, Devleti olarak Deniz Kuvveti Komutanlığımızın e, ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin böyle karşılaştığımız durumlardaki e, hemen e, manevraları ne derece kuvvetlidir ve biz bunlara e, nasıl önlem alabiliriz?
Tedbirde tasarruf olmadan e, her türlü tedbir alınmalıdır dedik. Zaten alınıyordur. Çünkü Türk Deniz Kuvvetleri'nin çok ciddi şekilde e, imkan kabiliyeti vardır ve son derece profesyoneldir. NATO'da en başarılı mayın karşı tedbirleri filosuna biz sahibiz ve personeline biz sahibiz. Boğaz girişine e, sağ salimen gelmiş olan gemilerin sağ salimen Boğaz'dan geçişini sağlamak görevi vardır. Onu sağlamak lazımdır. Boğaz girişine girişinde bir taranmış kanal yapılmış olması, o taranmış kanal dediğimiz şey aslında güvenli bir koridordur. Büyük olasılıkla mayın olmadığının garanti edildiği ve mayın avlama tarama gemileriyle e, işte bu, buranın sık sık kontrol edildiği ve gemilerin geçişinde rehberleme yapılan bir Kanat. Bizim Türk Deniz Kuvvetleri'nin imkan kabiliyetlerine kesinlikle halk, halkımız güvenmelidir ve bizim başkasına da ihtiyacımız yoktur. Bazı söylemler var. Türkiye şu ana kadar çok başarılı bir e, objektif ve tarafsız bir politika gidiyor. Şimdi bu mayın konusu istismar etmek isteyenler de var. Ya Rusya'nın tarafından yer almamızı istiyorlar ya da Ukrayna'nın tarafında yer alarak bir şekilde tarafsızlığımızı bozmamızı istiyorlar. Ve hatta NATO gemilerini buraya çağıralım diyenler var.
Burada e, gerçekten bir mayının çıpasından kurtularak, sürüklenerek e, bu kadar kısa sürede boğaza ulaşması ne derece mümkün?
on sekiz Mart'ta zaten kopmuş ve dağılmış olduğu Rusya tarafından bildirildi. O nedenle on beş yirmi gün içerisinde bu mayınlar rahatlıkla gelebilir. Biz e, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini kesinlikle kabul etmiyoruz. Ama Ukrayna bu mayınlarla bir savaş suçu işlemiştir. Şimdi bu savaş suçu işlendiğinin de mutlaka Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne, Uluslararası Adalet Divanı'na ve Birleşmiş Milletler'e bildirilmesi gerekir.